Evet arkadaşlar, Covid-19 günlerinde, gerçi normalleşme sürecinde herkes iş hayatına başladı ama üniversitelerde hala uzaktan eğitimimize devam ediyoruz. Bu hafta da son haftamız, termodinamik dersimizin son dersi, son chapter'ımız, chapter 13 gaz karışımlarına başlayacağız. Şimdi biz bu zamana kadar genelde su gibi hani saf maddelerle ilgileniyorduk. Aslında termodinamik sistemlerine genel olarak bir bakış yaptığınızda gerçek sistemlerde gaz karışımlarını göreceksiniz. Yani sadece saf madde olarak değil, gaz karışımlarını göreceksiniz. Dolayısıyla çözümlemeleri yaparken de gaz karışımlarının çözümlemeleri nasıl yapılıyor? Bunları da incelemekte fayda var. Şöyle bir giriş yapalım. Tabii biz bu dersimizde kimyasal reaksiyona girmeyen gaz karışımlarını inceleyeceğiz. Mükemmel gaz davranışını ve gerçek gaz davranışını da ele alacağız gaz karışımları için. Şimdi önce şeye bir bakalım. Bir gaz karışımının mol ve kütle oranları. Zaten siz mol kavramını, kütle kavramını genel kimya dersinde almışsınızdır, biliyorsunuzdur, değil mi? Mol kavramını hatırlıyor musunuz genel kimya dersinden?
Evet hocam.
Genel kimya dersi aldınız zaten, en temel dersimiz değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam, aldım.
Evet.
Aldık.
Tamam. Harika. Şimdi biz karışımın özelliklerini belirlemek için karışımı oluşturan karışanların miktarlarını ve ayrı ayrı özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada karışımımız ve karışanımız nedir ona bakalım. Mesela şurada iki tane ayrı kap vermiş. Bu kaplardan hemen şurada bir de lazer işaretleyicimi açayım. Burada bu kaplardan bir tanesinde hidrojen var 6 kilogram, bir tanesinde de oksijen var 32 kilogram. Bunların kütlelerini ayrı ayrı vermiş ve bu kapları birleştirmiş. Burada hidrojen ve oksijen karışımı var. Şimdi hidrojenin ve oksijenin benim karışanlarım. Hidrojen artı oksijen de şu da karışımım. Şimdi ne yapmış? Bunların karışımın kütlesini bulmak için bir kütle analizi ya da mol değerini bulmak için mol analizi yapabiliyorsunuz. Miktarları belirleyebilmek adına. Şimdi burada kütleleri verdiği için kütle analizi yapabilirsiniz. Yani karışanların kütlelerini toplayıp karışımın toplam kütlesini bulabilirsiniz. 6 kilogram hidrojen girmiş, 32 kilogram oksijen girmiş, 38 kilogram hidrojen artı oksijenden karışımın kütlesini bulmuş. Mol anlamında baktığımızda arkadaşlar, eğer 3 kilomollük hidrojenim varsa ve 1 kilomollük de oksijenim varsa ben bu iki karışımı birleştiriyorsam karışımın mol kütlesi de benim mol oranı da pardon mol miktarı olarak bakalım. Mol miktarı da 4 kilomol olacak hidrojen artı oksijen olarak. Şimdi tabii ki ben karışımın Bu şekilde kütlelerini toplayarak toplam kütleyi, mollerini toplayarak toplam mol kütlesini şöyle formülize edebilirim. Şurada gösterdiğimiz şekilde formülize edebilirim. Bir de bunların kütle oranlarını ve mol oranlarını da bulabilirim. Değil mi? Ben neyi biliyorum? Toplam karışımın kütlesini biliyorum. Ayrı ayrı benim karışanlarımın da kütlelerini biliyorum. Her birini bu toplam karışıma bölerek mol fraction dediğimiz, MF dediğimiz her bir karışan için mol kütle, mass fraction dediğimiz kütle oranlarını bulabilirim. Aynı şekilde mol fraction dediğimizi de burada da Y ile göstermiş. Burada da mol oranlarını bulabilirim. Bu sefer de mol bölü toplam mole oran şeklinde bulabiliyorum. Şimdi ben yine mol kütlesini de biliyorum. MA dediğimiz ya da büyük M ile gösterdiğimiz gram bölü mol, kilogram bölü kilomol şeklinde de ifade ettiğimiz kavram. Genel kimyadan hatırlayın. Onu da bulmak istediğimde yine M bölü N. Yani daha doğrusu siz aslında bu formülü belki N eşittir M bölü MA şeklinde hatırlıyor olabilirsiniz. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. Burada siz mol kütlesini bulmaya çalışmış mesela. Mol kütlesini bulmak için de kütleyi mole bölüyorsunuz. Kilogram bölü kilomol, gram bölü mol ya da şeye göre değişiyor bu. Yani sizin kütlenizin ve tabii ki molünüzün kilogram ya da kilomol şeklinde ifade edilmesiyle birimi de ya gram bölü mol ya da kilogram bölü kilomol şeklinde ifade edilebilir. Yine burada da arkadaşlar siz bu mol kütlesini bulurken yine ayrı ayrı karışanların mol fraksiyonlarını, mol oranlarını ve bunların mol kütlelerini çarparak ve bunları toplayarak karışımın mol kütlesini bulabilirsiniz. Şimdi bir karışımın kütle ve mol oranlarının toplamı 1'e eşit. Bu ne demek? Mesela şurada benim hidrojenim var, oksijenim var karışım olarak. Hidrojenin mol oranı 0,75 ise oksijenin mol oranı da 0,25 olmak durumunda. İki tane karışımında iki tane bileşenim varsa. Tamam mı? Bunların toplamları 1'e eşit. Aynı şekilde siz bunların kütle oranlarını bulmaya çalıştığınızda o da 1'e eşit olacak. Zaten aslında matematiksel açıdan da düşündüğünüzde bunların 1'e eşit olması gayet normal. Neden? Oran alıyorsunuz. Toplam karışımdaki oranlar zaten size kütle oran ya da mol oranını veriyor. Şunu hatırlayın, gaz sabitimiz vardı. Bu gaz sabitimizi de yine RU dediğimiz bir sabitimiz daha vardı. Bunu yine örneklerde göreceğiz. Şeye bölerek, mol kütlesine bölerek RM gaz sabitini de bulabiliyordunuz. Bunu da daha ilk dersin ilk daha başında görmüştük. Karışımın mol kütlesini aynı şekilde şurada mol kütlesini vermiştim. Burada da şey olarak vermiş.
Kütle oranını kullanarak hesaplamış, formülize etmiş sadece. Bu formülleri ezberlemenize gerek yok zaten arkadaşlar. Sadece formülizasyonunu göstermiş. Zaten basitçe hesaplayabileceksiniz. Birazdan bir örnek çözeceğiz. Yine aynı şekilde burada karışımın kütle ve mol oranlarını şöyle başka bir şekilde de formülize etmiş. Yani kütle oranını MI bölü MA'dan bir karışımın toplam karışım oranı şeklinde yapıp burada kütle yerine mol artı ve mol kütlesinin çarpımını vermiş. Karışanlar için bireysel olarak. Burada da toplam karışım için vermiş. Şurada yine Ni bölü NM'den, yani şu oran size neyi verecekti? Mol fraksiyonunu, mol oranını verecekti. Onu da Y'yi yazmış. Burada da mol ve mol kütlesi oranlarını vermiş. Biraz sanki böyle karışık gibi görünüyor, aslında değil. Hemen şu örneğe bakalım, bu örnekten ilerleyelim. Şimdi demiş ki gaz karışımında 3 kilogram oksijen, 5 kilogram azot, 12 kilogram metan bulunmaktadır. Her bir karışımın kütle oranını, her karışanın mol oranını ve karışımın ortalama mol kütlesini ve gaz servisini hesaplayınız demiş. Çok kolay. Yani toplam kütleyi önce bir bulayım. Zaten bana bütün kütleleri vermiş 3, 5, 12'den. Burada toplam kütlem 20 kilogram olarak bulurum. Zaten ben her birinin kütle oranlarını bulmak istediğimde oksijen için bulayım. Oksijenin kütlesi bölü toplam kütle 3 bölü 20. İşte azot için azotun kütlesi bölü toplam kütle 5 bölü 20. Metan için metanın toplam kütlesi bölü metanın kütlesi bölü toplam kütle 12 bölü 20 şeklinde kütle fraksiyonlarını, kütle oranlarını bulabilirim. Peki ben molü bulmak istersem molleri şu nedir? Şu 32 nedir? 28 nedir? 16 nedir? Sizlerden de yorum alayım.
MA değeri mi?
Evet, MA değeri yani mol kütlesi değeri. Bunlar zaten sabit.
Tamam.
Oksijen için 32 değil mi? 2 tane oksijen var. Oksijenin atom ağırlığı 16 idi. 12, 16 çarpı 2'den 32 gelecek. Azot için 14'te 14 çarpı 2'den 28 gelecek. Mol ağırlığı, mol kütlesi diyelim. Metan için de CH4'tü. Karbon bir tane var 12. Hidrojen 4 tane var 4. 4 çarpı 1 hidrojen 1'di. 12 artı 4 16. Buradan geliyor. Şimdi siz bunların mol kütlelerini bulmak için de öncelikli olarak tabii ki bunların bir mollerini bulmanız, mol oranlarını bulmak için de öncelikle mollerini bulmanız lazım. Değil mi? Mol miktarlarını. Zaten mol neydi? Kütle bölü moleküler ağırlıktı. Buradan kütle şeyleri bulabilirsiniz. Mol değerlerini bulabilirsiniz. Her birinin mol değerini ayrı ayrı buldunuz. Daha sonra mol oranlarını bulacağım. Mol oranını bulabilmem için toplam molü bilmem lazım. 1,023 olarak hesaplamış. Hepsini toplamış. Sonra her birini bireysel olarak buna eşit bölmüş. Oksijen için ayrı yapmış, azot için ayrı yapmış, metan için ayrı yapmış. Zaten siz şuradaki değerleri bulduğunuzda, topladığınızda arkadaşlar 1'e eşittir bu değerler. Tamam.
Karışımın ortalama mol kütlesini ve gaz sabitini hesaplamak istersek de bu sefer de karışımdan gideceğim. Karışımın mol kütlesi yine karışımın kütlesi bölü karışımın mol ağırlığı, molü yani 20 bölü 1,023'ten karışımın mol kütlesi 19,6 olarak bulmuş. Bunu bir böyle hesaplayabilirsiniz ya da alternatif olarak şu toplam YI MI'den yani mol fraksiyonlarını mol kütlelerini ayrı ayrı alarak da yapabilirsiniz demiş. Burada aynı hesabı yapmış. Karışımın gaz sabitini hesaplamak isterseniz de zaten R sabit değerimiz vardı hatırlayın 8,314 kilojül bölü kilomol Kelvin'di. Burada bunu siz kilogram bazında hesaplayıp R değerinizi bulabilirsiniz. Onu da neye böleceksiniz zaten? Karışımınızın mol kütlesine böleceksiniz. Şurada bulduğunuz 19,6 kilogram bölü kilomole böldüğünüzde 0,424 kilojül bölü kilogram Kelvin olarak da R değerini hesaplayabilirsiniz. Tamam. Sorusu olan var mı? Yok, kabul ediyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar mükemmel bir gaz moleküllerin arasında büyük boşlukların bulunduğu ve bu nedenle bir molekülün başka bir molekülü etkilemediği bir gaz olarak tanımlanır. Gerçek bir gazın basıncı kritik basınca göre düşük. Sıcaklığı da kritik sıcaklığa göre yüksekse biz ne kabul ediyorduk? Mükemmel gaz kabul ediyorduk. Mükemmel bir gazın PVT davranışını mükemmel gaz hal denklemi kullanarak buluyorduk. Hani PV eşittir RT idi. Eğer ben gerçek bir gaz için bu işlemi yapmak istiyorsam o zaman da PV ya PVT davranışlarını daha karmaşık hal denklemleriyle ya da PV eşittir ZRT dediğimiz bir denklemle yapıyoruz. Bantıyla ifade ediyoruz. Burada Z dediğim kavram da aslında sıkıştırılabilme çarpanı olarak geçiyor. Onunla ilgili de birazdan göreceğiz. Şimdi iki veya daha çok gazdan oluşan bir karışımda bir molekülün davranışı normal olarak benzer veya farklı diğer moleküllerden etkilenmez. Bu nedenle kimyasal reaksiyona girmeyen bir mükemmel gaz karışımı da mükemmel gaz davranışı gösterir. Bunun için örnek olarak havayı verebiliriz. Mesela içerisinde azot var, oksijen var. Azot ve oksijeni mükemmel gaz olarak kabul ettiğimizde havayı da mükemmel gaz olarak kabul edip işlemlerimizi yapıyoruz. Fakat bir gaz karışımı gerçek gazlardan oluşuyorsa ve biz hani bunları mükemmel gaz olarak kabul edemiyorsak o zaman tabii ki bunların PVT davranışı daha karmaşık olacak ve çözümlemesi birazcık daha güçleşecek. Bununla ilgili olarak da gerçek gazların bu PVT davranışlarını açıklamak için iki tane model ortaya konmuş. Bir tanesi Dalton'un kısmi basıncı, bir tanesi Amagat'ın kısmi basıncı. Dalton'un kısmi basınçlar yasası, diğeri de Amagat'ın kısmi hacimler yasası. Dalton'a bakalım. Bir gaz karışımının basıncı, karışanların karışım sıcaklığında olmaları ve ayrı ayrı toplam hacmi kaplamaları durumunda sahip olacakları basınçların toplamı. Amagat yasasına bakalım. Biz bir gaz karışımının hacmi, bu sefer bak Dalton'da basınçtan bahsediyor, Amagat'ta hacimden bahsediyor. Bir gaz karışımının hacmi, karışanların karışım sıcaklığı ve basıncında olmaları durumunda ayrı ayrı kaplayacakları hacimlerin toplamı. Burada da görsel olarak bunu ifade etmiş arkadaşlar. Şurada göreceksiniz.
Mükemmel gaz karışımları bu iki yasaya tam uyuyor. Gerçek gaz karışımları da yaklaşık olarak uyuyor. Onun da notunu düşünelim. Şimdi burada yine formülize edilmiş Dalton yasasında basınç yine bizim karışan basıncımızın o ortamı, bakın M dediğim mix dedi, o karışımın sıcaklığı ve basıncı hacmindeki basınç. Amagat yasasındaki hacim de karışımın hacmi de yine karışan hacminin yine o karışımın sıcaklık ve basıncındaki hacmi. Karışan hacim yine o basınç ve sıcaklıktaki hacim. Bunun dışında ilerleyelim. İdeal gaz karışımları bu mükemmel gaz denklemlerini kullanırken arkadaşlar şöyle hani ayrı ayrı ifadelerde kullanarak biz karışanlar cinsinden ya da karışanlar için bunları ayrı ayrı yazabiliriz. Yine sonuç itibariyle şurada siz bu çözümlemeyi yaptığınızda elinize şu ifade geliyor. PI bölü PM, VI bölü VM, NI bölü NM size neyi veriyor? YI'yi. YI neydi? Mol kütlesiydi. Tamam mı? Bir de şeye bakalım. Geçiyorum burayı. Gerçek gaz karışımlarına bakalım. İşte gerçek gaz karışımlarına ne demiştik? Biz ideal gazda hani PV eşittir ZRT'yi kullanırken PV eşittir RT'yi kullanırken gerçek gazlarda PV eşittir ZRT'yi kullanıyorduk. Tabi burada eğer hacim gelirse şurada bir molüm var. Burada şeye de çevirebiliyorduk ya da kütlesel olarak da hatırlayabilirsiniz. PV eşittir MRT vardı. Ya da P çarpı özgül hacim eşittir RT vardı. Hani bu şeyi ideal gaz denklemini farklı farklı şekillerde basitleştirebiliyorduk, değil mi? Değiştirebiliyorduk. Bu da yine gerçek gaz karışımları için arkadaşlar sıkıştırılabilme çarpanı, şu dedi, Z dediğimiz sıkıştırılabilme çarpanı. Siz bunu her gaz için Z çarpanını hesaplayabilirsiniz. Daha sonrasında da karışımın Z'sini de şu şekilde mol oranı çarpı karışanın Z çarpanı ve bunların toplamı size karışımın Z'sini verecek. Sıkıştırılabilme çarpanını verecek. Tamam mı? Şimdi gerçek gazlardan oluşan bir gaz karışımının PVT davranışını belirlemenin bir başka yolunu vermiş bize. Karışımı kritik özellikleri olan sanki saf madde gibi kabul etmek. Burada da K kuralı dediğimiz bir kural var. O kurala göre işlem yapınız diyor. Yani kritik basınçtan, kritik sıcaklıktan yararlanarak işlem yapıyoruz. Karışımın sıkıştırılabilme çarpanı sanki kritik özelliklerden yararlanarak belirleniyor. Şurada bir not düşmüş. K kuralını kullanarak elde edilen sonuçlar geniş bir sıcaklık ve basınç aralığında %10 hata sınırı içinde kalmaktadır. Bu da mühendislik uygulamaları için yeterli, dolayısıyla kullanılabilir diyor. Siz burada tabii ki önce kritik basıncı bulacaksınız, kritik sıcaklığı bulacaksınız. Ona göre şimdi bir sonraki işte bir sorumuz var. Orada onu göreceğiz nasıl uygulandığını. Burada tabii ki kritik basıncı karışım için bulmak istediğinizde o zaman neyi kullanmanız lazım? Her bir karışanın kritik basıncını bulup bunu mol oranlarıyla çarpmanız gerekiyor. Sonra da toplayıp kritik basıncı bulmanız gerekiyor. Aynı şey kritik sıcaklık için de geçerli. Şurada bir örneğimiz var. O örneğimize bakalım. Sabit hacimli kapalı bir kabımız varmış. 300 Kelvin sıcaklıkta 15 megapascal basınçta 2 mol azot, 6 mol karbondioksitten içeriyormuş bir gaz karışımı var. Kabın hacmini mükemmel gaz hal denklemini kullanarak, K kuralını uygulayarak, sıkıştırılabilme çarpanları ve Amagat yasasını uygulayarak, Dalton yasasını uygulayarak hesaplayınız demiş. Sormuştu, sormuş. Hepsini vermiş bize. Tamam, sırayla gidelim. Mükemmel gaz denklemini kullanarak bulalım. Mükemmel gaz denklemimiz neydi? PV eşittir nRT idi. Tamam, ben neyi biliyorum? Karışımın sabit hacimli bir kapta 300 Kelvin 15 megapascal'da olduğunu biliyorum. Dolayısıyla sıcaklığımı biliyorum, basıncımı biliyorum. Mol değerlerini vermiş bana ama bireysel olarak vermiş. Yani her bir karışan için vermiş. Dolayısıyla toplam mol kütlesi, toplam molü bulabilir miyim? Mol değerini 2 artı 6'dan 8 olarak bulabilirim. Tamam. Formüle bakıyorum. Başka bildiğim, bilmediğim bir şey var mı? Diğer değerleri biliyorum. R değerini de zaten tablolardan okuyabilirim. 8.3, daha doğrusu R değerini yani 8.314 olarak veriliyordu. Bunu sonrasında mol kütlesine bölerek RM değerine çevirebiliyordum. Şu anda burada ihtiyacım yok. RU değerini kullanabilirim 8.314'e. N değerini biliyorum 8. Sıcaklığı biliyorum, basıncı biliyorum. Buradan karışımın hacmini 1.33 olarak hesaplayabilirim. Tamam. Var mı bir soru? Sorumuz var mı? Sizler de katılırsanız sevinirim.
Benim yok hocam.
Tamam. Anlıyor muyuz? Açık değil mi konular?
Yani hocam.
Yani bunlar geçmiş bilgilerimiz aslında. Şu anda onları birazcık tazeliyoruz.
Hocam geçmiş bilgiler var tabii ama şu hani formüller biraz kafamı karıştırdı. Yeni formüller.
Formüller. Yani onlar yeni formüllerde değil aslında. Eski formüllerin birazcık daha dönüştürülmüş hali.
Aynen lisede de gördüm.
Aslında eski formüller. Öyle söyleyeyim. Formül olarak bakmayın da şimdi çözüm olarak baktığınızda işin mantığını anlarsanız daha kolay olacak gibi geliyor.
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi bana ne demiş? B'de K kuralını uygulayarak yapın demiş. Yani hani şu kritik basınç ve kritik sıcaklığı kullanacağım. Bununla ilgili olarak tabii ki önce bir şeyi bulmam lazım. Her bir karışanımın mol oranlarını bulayım. Azot için 2 bölü 8'den 0,25, karbondioksit için 6 bölü 8'den 0,75. Tamam. Kritik sıcaklığı bulabilmem için her bir karışanımın kritik sıcaklığını gidiyorum tablodan okuyorum. Zaten 300 Kelvin olarak vermiş. Tablo A1'de bunları veriyordu bana. Her bir şey için, gaz için değil mi? İşte azot için ayrı, karbondioksit için ayrı var orada A1'e gittiğinizde. Azot için 126.2, karbondioksit için 304.2 olarak okuyabilirsiniz kritik sıcaklıkları. Aynı şekilde basınçları da okuyabilirsiniz. Burada bunların mol kütleleriyle çarpıp toplarsanız karışımın kritik sıcaklığını, aynı şekilde karışımın kritik basıncını okuyabilirsiniz.
Tamam. Sonra arkadaşlar ben bu değerleri kullanarak TR değerlerini hesaplıyorum. TR dediğim de benim indirgenmiş değerlerimdi. Bu da bizim yine dersimizin başında aslında ilk konulara gittiğimizde indirgenmiş sıcaklık ve indirgenmiş basınç değerlerini nasıl hesaplıyorduk onu biliyorduk. Yani sıcaklık değerimi kritik sıcaklığa, basınç değerimi de kritik basınca böldüğümde indirgenmiş değerlerimi okuyordum. Buradan TR değerimi 1.16, PR değerimi de 2.35 olarak okurum. Sonra arkadaşlar benim bir tane grafiğim vardı. Z'leri kullandığım, sıkıştırabilme çarpanını kullandığım. Onu da hemen ben şurada kitaptan bakayım size. Buraya yazmamışız hangi grafik olduğunu. Şöyle nasıl göstereceğim bunu da size ben? Hemen açıyorum. Siz de bakabilirsiniz. Hatırlar mısınız? Bunu ben aslında derste de göstermiştim. Şöyle göstermeye çalışacağım. Şimdi oraya yerleştiremedim ama şöyle bir grafiğimiz vardı. Z faktörünü bulmak için kullandığımız TR'miz, PR'miz, bir de VR'miz vardı. Görebiliyor musunuz şu anda ekranı? Beni gördüğünüz yerden
Hocam çok bulanık çıkıyor ama derste hangi grafik olduğunu şey.
çok bulanık çıkıyor. O zaman şöyle söylüyorum. Kitabımı şekil A15. Şekil A15 elinizde vardır. Var değil mi? Şekil A15. O şeylerin içerisinde, tabloların içerisinde olması gerekiyor. Burada siz TR değerini, PR değerini kullanarak bir şey yapıyorsunuz. Kesiştirme yapıyorsunuz. Mesela benim buradaki TR değerim 1.16, PR değerim de 2.35. İkisini kesiştirdiniz. Kesiştirdiğiniz noktada Y noktasında, yani Y ekseninde Z değerini okudunuz. Bunu bir bakın, eğer yine ihtiyacınız olursa, ki ben bunu anlatmıştım derste. Yani daha bu COVID-19 süreci öncesinde bahsettim. Yüz yüze ders anlatırken o zaman hatta göstermiştim kitapta nasıl okuyacağınızı. Sadece grafikte yerleştirme. İki tane grafiğimiz vardı. Bunlardan bir tanesinde tabii ki basınç değerine bakmanız gerekiyordu. Hemen söylüyorum. Eğer indirgenmiş basıncınız 0 ile 1 aralığındaysa ilk üstteki tabloyu A tablosu, A grafiğini kullanıyordunuz. İndirgenmiş basıncınız 0 ile 7 aralığındaysa da alttaki grafiği kullanıyordunuz. Burada Z değerini okursunuz. Daha sonrasında bu Z değeri getirip şuradaki formüle yerine koyduğunuzda zaten ki burada aslında direkt formüle koymanızı şöyle bulduğunuz bir önceki A şıkkında bulduğunuz hacmi direkt Z değeriyle çarparsanız, ki şuradaki değerleriniz zaten aynı değer. Çarptığınızda siz şeyi bulabiliyorsunuz. Hacim değerini hesaplayabiliyorsunuz. Tamam. Daha sonra arkadaşlar Amagat'la ilgili olan kısmı ve Dalton'la ilgili olan kısmı hesaplamış. Amagat'la ilgili olan da Bu sefer tek tek şeyleri bulması lazım. Her bir karışan için bu değerleri bulması lazım. Z değerlerini. Bakın burada her bir karışan için ayrı ayrı almış kritik değerleri. Sonra R değerleri hesaplamış. Ondan sonra Z'yi bulmuş tablodan. Karbondioksit için aynı şekilde TR, PR'yi almış. Sonra Z'yi hesaplamış. Daha sonra karışımın Z değerini bu mol fraksiyonlarını kullanarak hesaplamış. Sonra Z değerini gelmiş yine ilk A şıkkında bulduğu V değeriyle çarpmış. İlerliyorum. Dalton'da da arkadaşlar bu sefer tabii ki şey kullanmış. Buradaki özgül hacim den gitmiş. Çünkü bu sefer de Dalton'a göre basınç adına gitmesi gerekiyordu. Diğerinde hacim, Amagat'ta da hacim için gitmesi gerekiyordu. Bu sefer burada V değerlerini ayrı ayrı hesaplamış. Çünkü burada elinizde grafiğe gittiğinizde Z sıkıştırılabilme o diyagramlara gittiğinizde VR için de verilmiş. Ne dedik? TR için indirgenmiş sıcaklık için indirgenmiş basınç için aynı zamanda indirgenmiş özgül hacim için değerleriniz var. Dolayısıyla o değerleri kullanarak bu sefer tabii ki şeyi kullanması gerekiyor. İşin içerisine özgül hacmi koyması lazım. Özgül hacim için değeri kullanıp daha sonrasında tabloya gidip yine o sıcaklık değeri için ikisini kesiştirip bu sefer Z değerlerini bu iki değer için okuması lazım. Aynı şekilde yine mol oranlarını bu Z değerlerini kullanarak mol oranları ve Z değerlerini kullanarak karışımın Z değerini hesaplayacak. Yine buradaki bu Z değerini karışımın hacmini hesaplamak için kullanacak. Tamam mı? Var mı soru? Bu kadar. Çünkü.
Yok hocam.
Tamam. Şu Amagat'la Dalton arasındaki farkı anladınız değil mi? Bir tanesinde şöyle tekrardan döneyim. Dalton'da basıncı, gaz karışımın basıncı, diğerde hacim. Amagat'ta da hacim. Gaz karışımının hacmi. Tamam mı? Onu unutmayın.
Peki hocam.
Evet, şimdi ilerleyelim. Şimdi gaz karışımlarının özellikleri kısmında yine siz burada iç enerjileri, hani gaz karışımının yaygın ve yayın özelliklerinden bahsediyorduk ya. Mesela iç enerji için, entalpi için, entropi için de yine bu şekilde mol oranlarını alıp hesaplamalar yapabilirsiniz. Tek tek bunların hepsini ayrı ayrı karışımlar için hesaplayıp toplayabilirsiniz. İç enerji değişimlerini, entalpi bu iç enerjisi. Ama bir de bunların değişimleri var. Bunların değişimlerini de yine hatırlayın. Delta şeklinde gösteriyorduk. Delta U, delta H, delta S. Bunları da bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şurada şu üzeri çizgi olan mol bazındaydı. Unutmayın. Diğerleri kilogram bazındaydı. Bu formülleri de kullanabilirsiniz.
Bunun dışında yine burada şeyleri vermiş. Özgül ısıları da hesaplayabiliyorsunuz. Bakın burada kütlesel fraksiyonları, kütle oranlarını alarak özgül ısıları kullanıp işlem yapabiliyordunuz. Burada bunlar ne için önemli olacak arkadaşlar? Siz mesela U'yu özgül ısılar cinsinden ama sabit hacimdeki, entalpiyi yine özgül ısılar cinsinden ama sabit basınçtaki ifade edebiliyordunuz. Hatırlıyor musunuz onu? H2 eksi H1 eşittir Cp çarpı T2 eksi T1 şeklinde bir eşitliğimiz vardı. Yine U'lar için U2 eksi U1 eşittir CV çarpı CV T2 eksi T1 şeklinde bir eşitliğimiz vardı. Onu da birazdan yine bir örnekte gösteririm. Kullanabiliyorsunuz. Entropi için yine aynı şekilde şöyle bir eşitliğimiz vardı. Onu da hatırlıyor musunuz? Entropi denkliğinde, entropi konusunda. Değil mi? Bunları da kullanabiliyorsunuz. Bu birazcık daha yani ayrı ekstra formüller de içeriyor aslında. Daha sonra birazcık daha ileri konulara gittiğimizde. Tabii ki bunları yani ihtiyacınız doğrultusunda elinizde kaynağınız var. Hani böyle bir konuyla karşılaştığınızda, böyle bir durumla karşılaştığınızda işlemleri nasıl yapabileceksiniz? Onunla ilgili sizi aslında yönlendirmeye çalışıyorum. Şimdi gelelim. Bir tane örnek var. O örnekte mesela nasıl kullanmış? Bakın şurada bize neyi sormuş? Önce ona bir bakalım. Sabit hacimli yalıtılmış kapalı bir kap var. İki bölmeye ayrılıyor. Daha sonra bölmelerden ne demiş? Bölmelerden birinde 40 derece 100 kilopaskalda 7 kilo oksijen var. Diğerinde 20 derece 150 kilopaskalda 4 kilo azot var. Bölme ayrılıyor. Gazların karışması sağlanıyor. Denge sağlandıktan sonra karışımın sıcaklığını, karışımın basıncını hesaplayınız diyor. Tamam. Ben karışımın sıcaklığını bulmak için enerji denkliğinden gidebilirim. Burada iç enerjim var sadece, değil mi? İç enerji değişimi var. Kapalı bir kap, kütle giriş çıkışı yok. Her türlü yalıtılmış. Dolayısıyla iç enerjiden gidip işlem yapabilirim. İşte bakın burada bireysel olarak karışanların iç enerjilerini alıyorum. Burada iç enerji delta U yerine CV ve delta T'yi yazabilirdim. Aynı şekilde oksijen için de bunu yazabilirim. Buradan bir işlem yapıp karışımın sıcaklığını bulabilirim. İkinci durumdaki sıcaklığını bulabilirim. Daha sonra da PV MRT'den ilerleyip kütle oran, mol oranlarını bulup, tabii şu denkliği kullanacağım en son. Şimdi diğer slayta geçeyim. Burada mol oranlarını bulup hacmi bulup toplam hacme geçiş yapıp daha sonra şuradaki PV NRT'den ikinci durum son durumda karışımın basıncını da hesaplayabilirim. Bu örnekleri inceleyin. Yani size sadece yol gösterici olsun. Bir örnek daha var. Aynı şekilde bu da size bir yol gösterici olsun. Burada da entropiyi kullanarak işlem yapmış. Bakın entropi işlemini. Aynı şekilde bakın burada ekserji de girmiş işin içerisine.
Hocam gene sesiniz donuyor.
Biz bu kadar. Bu konuyla anlatmak istediklerim. Siz bunları incelersiniz.